Kahvenin kokusu bugün tüm dünyayı sarıyor. Ama bu yolculuk çok daha sıcak ve tarihi bir yerden başlıyor. Osmanlı'dan. on beşinci yüzyılda Yemen'de keşfedilen kahve, Mekke ve Kahire üzerinden İstanbul'a ulaştı. İlk kahvehane bin beş yüz ellilerde Tahtakale'de açıldı. Adı Kıraathane'ydi. Yani hem okuma hem içme yeri. Sarayda kahve büyük bir seremoniyle hazırlanırdı. Kahvecibaşı, padişaha kahve sunan özel görevliydi. Avrupa kahveyle Osmanlı üzerinden tanıştı. Başta yasaklandı, sonra bağımlısı oldular. Viyana kuşatmasından sonra açılan ilk Avrupa kahvehanesi Osmanlı kahvesiyle çalıştı. Bugün içtiğimiz espresso da, latte de Türk kahvesinden esinlendi. Tarih boyunca değişti ama bir şey hiç değişmedi. Kahve birleştirici bir içecek oldu. Bir fincan kahve kırk yıl hatır bırakır derler. Sen de bu lezzetli yolculuğa ortak ol. Kanala abone ol. Geçmişin izini birlikte sürelim.